Ee, İstanbul'da e, Alevi yurttaşların hayatlarının bir parçası olan cem ve kültür evleri gereksinimi giderek artıyor. Çünkü cem ve kültür evleri bizim kültürümüzün yaşatıldığı, çocuklarımızın eğitildiği, yolumuzun gereklerinin yerine getirildiği, kurbanlarımızın kesildiği, adaklarımızın kesildiği, cenazelerimizin kaldırıldığı, cemlerimizin yapıldığı, müsahip edindiğimiz sosyal, kültürel ve elbette inançsal mekanlardır. Bu mekanlara kentte, kent koşullarında Alevilerin gereksinimleri şiddet boyutuna ulaşmıştır. Bu kültürün yarınlara kalabilmesi neredeyse denilebilir ki bu kent koşullarında, bu kapitalist koşullarda, bu vahşi düzende, ilişkiler açısından söylüyorum, ekonomik ilişkiler açısından söylüyorum, sosyal ilişkileri de etkileyeceği için ancak mekanlarla, cem ve kültür evlerinin varlığıyla, inşasıyla ve işletilmesiyle ilgilidir kültürümüzün yarına kalıp kalmamasının belirleyici olacağı nirengi noktası. Bugün de burada <clears throat> Ümraniye Mahallesi'nde, Kazım Karabekir Mahallesi'nde böyle bir cem ve kültür evimizin yarım kalmış, tamamlanmak üzere olan inşaatını geziyoruz, gezdik. Burası <clears throat> herkesin bildiği gibi, bizim de bildiğimiz gibi, şu güneş gibi bir gerçek olduğu gibi kaçak bir yapı. İmara aykırı bir yapı. Biz devletten kaçıra kaçıra, yasalardan kaçıra kaçıra bir cem ve kültür evi yapmak istemeyiz. İmara aykırı iş yapmak istemeyiz. Ama bir taraftan da hayat da yatıyor, bu bizim ihtiyacımız. Ya yarına var olacağız ya da bu yasaları çiğneyeceğiz. Aslında yasaları çiğnemek gibi bir niyetimiz yoktur. Ama hükümetten, devletten cem ve kültür evlerimizi yasal statüye kavuşturması gibi bir beklentimiz var. O olsa idi bugün biz burada yasa dışı ve kaçak durumda kalmayacaktık, olmayacaktık. dokuz Kasım mitinginde bunu ısrarla dile getirdik. Bugün sürdürüyoruz, yarın da sürdürmeye devam edeceğiz. A K P iktidarı dokuz Kasım mitinginin sonrası Alevi açılımı diye bir projeyi açtı, başlattı. Konuya dair şimdiye dek elle tutulur, somut hiçbir şey yapılmış değil. Doğrusu bundan sonra da yapılacağını beklemiyoruz.
Yürünen yolda bırakılan izler, yürünecek yolda hangi izlerin bırakacağını işaret eder. Örneğin Madımak müze olsun talebimiz karşısında en kolayı o olduğu için <clears throat> oradan başlanılsın arzu ettik. Ama orada sadece kebap satılan yer olmaktan çıktı orası, seramik satılan yer haline dönüştü. Adı da müze oldu. Kültür Bakanı, bu devlet müzenin ne olduğunu bilir. Biz onlara müze nedir diye öğretmeyelim. Ama önümüze sürdükleri şey müze değil göz boyamadır. Biz onu kabullenemeyiz. Keza şuradaki bu yasa dışı durumla ilgili olarak söylüyorum. Evet, bu bina yıkılmalıdır. Çevredeki diğer bütün yasa dışı binalar gibi. Ve kaç tane cami giriyorsa bu statüye, onlar da yıkılmalıdır. Kardeşsek, eşitsek, yasalar herkes için gerekli ve geçerli ise, orada imara aykırı olan, olarak yapılmış olan, ibadethane olan, hizmet veren cami dururken, bizim cemevimizi yasa dışı olduğu gerekçesiyle yıkmaya teşebbüs etmek, eşitliğe de, hakkaniyete de uygun değildir. Biz cami yıkılsın istemiyoruz asla. Ama cem, cemevimiz de yıkılmasın.